Merhaba arkadaşlar, Çatalzeytin tanıtım videomuza hoş geldiniz. Videomuzda ilçemize ait olan görüntüleri görmektesiniz.
İlçemiz Kastamonu ilinin kuzeyinde yer alır. Sinop ile sınırdır.
İlçemizdeki ilk yerleşim yeri Günolu Koyu'dur.
İlçe nüfusumuz 6400'dür fakat doğal güzellikleri ve muhteşem denizi sayesinde yazın nüfusu artmaktadır.
Eğer bir gün yolunuz Kastamonu'ya düşerse mutlaka ilçemize bekleriz.